Dün öğleden sonra saat 4 gibi vardık. Uşak'tan geldik. İlk olarak vatandaşlarımızla şöyle bir dertleşelim istedik. Malum çarşamba pazarı Denizli'de oldukça yoğun olan, hem köylülerin geldiği hem alışveriş için vatandaşlarımızın yoğun bir şekilde bulunduğu bir pazar yeri. Çarşamba pazarında güzel program gerçekleştirdik. Çok insanla dertleştik. Bir yandan üreticiler, bir yandan fiyatların artması ama maaşlarının yeterince artmaması sebebiyle sıkıntılı olan emeklerimiz, asgari ücretle geçinmeye çalışan işçilerimiz, pazarda alışveriş yapan gençler derken şöyle Denizli fotoğrafının özetini hemen çarşamba pazarında hızlı bir şekilde bir bakıma görmüş olduk. Arkasından merkeze geldik. Çınar Meydanı'nda malum aşure günleri bugünler. Vatandaşlarımızla bir buluşmamız oldu. Orada denizle ilgili hususları, memleketimizin geneliyle ilgili hususları şöyle bir karşılıklı görüşme imkanımız oldu. Ben belki kısa da olsa bir konuşma yaptım ama daha çok da o meydanda Denizli vatandaşlarımızı dinledik. Sorunları yaşayanlardan bizzat dinledik. Orada da yoğun katılımda güzel bir programı gerçekleşmiş olduk. Böyle iş biraz hani aşure etkinliği diye başladı ama böyle neredeyse küçük çaplı bir mitinge döndü daha sonra. Sonra devam ettik programımıza. Akşam bir yerel televizyon kanalında canlı yayınımız vardı. Daha sonra bir başka kanalla yine bir mülakatımız oldu. Sabah Denizli Sanayi Odası'nın yönetimiyle geniş bir değerlendirme yapma imkanı bulduk. Çünkü Denizli çok önemli bir şehrimiz. Üreten, çalışan insanların şehri. Sanayinin ekonomideki yeri çok büyük. Denizli kendi başına 10 milyar dolarlık dış ticaret hacmine ulaşmış bir ilimiz. Dolayısıyla sanayicilerimizi dinlemek aynı zamanda Denizli'de istihdamın daha da artması, Denizli ekonomisinin büyümesi, refahın artması ile ilgili önemli kararlar almamızda çok yardımcı olan bir konu. Dolayısıyla bu kısa süreye rağmen çok şükür 81'in 81'inde de il başkanlarımız görevinin başında. 720 ilçede ilçe başkanlarımız görevinin başında. Bugün Denizli teşkilatımıza bakacak olursak ilçelerimizin tamamında ilçe başkanlarımız görevinin başında. İl yönetimimiz çok aktif bir şekilde çalışıyor.
Yeni olmasına rağmen Denizli'de çok geniş bir iletişim ağını teşkilatımız kurmuş durumda. Zaten buradan da çıkıp son nihai değerlendirmeyi il yönetimimizle, ilçe başkanlarımızla beraber inşallah il başkanlığımızla yapacağız. Hem bu ziyaretimizin değerlendirmesini yapacağız hem de önümüzdeki aylardaki çalışma takvimimizi şöyle beraberce arkadaşlarımıza gözden geçireceğiz. Bir yandan teşkilat çalışmalarımız devam ediyor ama bir de biz ayrıca Türkiye'nin yarınla ilgili çok detaylı hazırlıklar yapıyoruz. Eylem planı adını verdiğimiz bu hazırlıklar asıl Türkiye'nin seçimden sonra nasıl yönetileceğinin bütün altyapısını bugünden hazırlıyor. Bakın diyelim ki tarımda böyle 56 maddelik eylem planı açıklamışız. Tek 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 madde madde sıralamış durumdayız. Seçimden sonra ilk günden başlayıp 90. güne kadar ne yapılacak, 180. güne kadar ne yapılacak burada tek tek yazılı. Tarım eylem planımızı da geçen sene açıkladık, ortaya koyduk. Afet yönetimi eylem planımızı açıklamış durumdayız. Yolda her alanda, sanayide, turizmde, göç konusunda, dış politikada, güvenlikte neler yapacağımızı birimlerimiz şu anda çalışıyor. Ben bir set cemiyete bırakayım. Burada belki uğrayan arkadaşlarımız geldikçe karıştırırlar ama web sitesinde hepsi var. Özel isteyen arkadaşlarımız ismini Bekir Bey'e söylerse hemen bir set kargoyla kendisine adresi teslim ulaştırırız ama bir de biliyorsunuz bizim altılı masamız var. Altılı masaya da katkı veren bir siyasi partiyiz biz. Altılı masada parlamenter sistem çalışmamızı tamamladık. Parlamenter sistemle ilgili Deva Partisi olarak biz bir eylem planı açıklamış idik. Buna numara vermedik çünkü bu ortak çalışmaya girdi. Bunu biz altılı masaya koyduk. Altılı masa 4 ay çalıştı ve Aralık 2021'de çalışmalar bitti. Şubat'ın sonunda da, bu sene Şubat'ın sonunda da açıkladık biliyorsunuz. Altı partinin imzasıyla biz güçlenmiş parlamenter sistemi ortaya koyduk. Şu bizim açıkladığımız çalışmayla bu çalışma, ortak çalışma birbirine çok yakındır. Diğer partilerin de çalışması ortaya kondu. Zaten aklın yolu bir, güzel hazırlıklar, gayet iyi hazırlıklar vardı. Diğer partilerden de bunları birleştirdik.
Efendim 2,5 yıllık bir parti olmanıza karşın Denizli'de İl Pamukkale Merkez Hemen Teşkilatları değişti. Burada Mustafa Karapınar, denizlisiyaset.com. 1,5 yılda bütün teşkilat değişti. Parti binası krizi yaşandı. Birçok badire süreçten geçtiniz. Denizli'deki şu an durum ne? Beklenti ne? Bir de efendim gelecek ile beraber hareket etme ihtimaliniz vardı. Öyle bir kamuoyunda algı vardı. Bu algı neticelenmedi. Siz ekonomi, işte Davutoğlu da devlet yönetim tecrübesi var. Niye beraber yola çıkmadınız? Ayrı ayrı çıktınız. Bir rivayete göre doğru mu değil mi bilmiyorum. Sizin parti meclisiniz Gelecek Partisi'nin teklifini kabul etmemiş. Beraber hareket etme doğru mudur? Ne diyorsunuz? Bir de çok özür dilerim. Son kez tırnak içerisinde hain misiniz?
Dur bir dakika.
Son soru.
Nasıl onu anlamadım.
Tırnak içinde hain misiniz? Son soru. Çünkü herkes hain diyor. Hain misiniz değil misiniz?
Şimdi bizim teşkilatımız Türkiye genelinde %85 siyasete ilk defa başlayan arkadaşlarımızdan oluşuyor. Siyaset karmaşık ve zor bir alan. Dolayısıyla siyasete ilk defa başlayan arkadaşlarımız bir kısmı öğreniyor, uyum sağlıyor ve hemen katkıda bulunmaya başlıyor. Ama bazen de ya bu bana göre değilmiş diyen arkadaşlarımız olabiliyor. Veya performansı konusunda bizim genel merkezde yaptığımız değerlendirmelerde performansın zayıf olduğumuz ya zayıf bulduğumuz teşkilatlar ortaya çıkabiliyor. Dolayısıyla Türkiye genelinde bazen il başkanlıklarında, bazen ilçe başkanlıklarında değişiklikler yapıyoruz. Bu nedir? Daha iyinin daha iyinin arayışıdır. Dolayısıyla bakıyoruz, bazen arkadaşlarımız kendileri ya ben yapamadım diyor. Bazen ya diyor sen yine katkıda bulun ama gel bir değişikliğe gidelim diyor. Bu şekilde bu yeni bir parti olmanın getirdiği doğal sonuçlar. Ha biz şunu yapsaydık, diyelim ki belli bir siyasi partinin teşkilatının bir bölümünü olduğu gibi içimize taşısaydık, zaten birbiriyle anlaşan, zaten bilen, zaten tecrübeli olan bir ekibi, durum farklı olabilir. Ya da AK Parti ilk kurulurken ne oldu? Anayasa Mahkemesi Fazilet Partisi'ni kapattı. Kapatınca bütün teşkilatlar olduğu gibi AK Parti'ye geçti. Dolayısıyla zaten orada oturmuş bir ekip bu tarafa geçti. Biz kasıtlı olarak, bilerek, isteyerek her şeyi sıfırdan kurduk. Mesela ilk kuruluşta böyle toplu geçiş talepleri geldi. İşte falanca ilin, falanca ilçesinden falanca partinin teşkilatı topyekün DEVA'ya geçmek istiyor. Biz bunları asla kabul etmedik. Geçişlerle başlayan bir parti olamayız dedik. Böyle bir şey olmaz dedik. Hiçbir siyasi partinin herhangi bir ilçe ya da il teşkilatımızda daha önce siyaset yapmış arkadaşlarımızın çoğunluğa geçmesini de asla kabul etmedik. Yani herhangi bir partide siyaset yapanlar bizim hiçbir ilçe teşkilatımızda böyle ekip olarak bir çoğunluğa sahip değildir. Daha önce siyaset yapmış olabilirler. Ama en fazla en fazla 4'te 1 kuralımız vardır. Yani diyelim ki 20 kişilik yönetimse en fazla 5 kişi daha önce aynı siyasi partide siyaset yapmış olabilir. 6. kişiye izin vermeyiz örneğin. Dolayısıyla daha önceki ekip gelip de bir yere hemen hakimiyet kurmasın diye. Aksi halde yeni parti olamayız yani. Bütün bunlar bizim teşkilatımızın incelikleri. Evet zor mu zor? Evet ilk başta değişiklikler oluyor mu oluyor ama en sonunda kalan ve tecrübe kazanan ekibimiz inşallah öyle bir ekip olacak ki onlar Türkiye siyaset tarihinde DEVA ile siyasete başlayan ve DEVA'nın siyasete kazandırdığı pırıl pırıl bir siyaset nesli gelecek inşallah. Onu göreceğiz. Oradan ne milletvekilleri çıkacak, ne bakanlar çıkacak, ne belediye başkanları çıkacak. Bizim şu anda hiç adını bilmediğimiz, duymadığımız arkadaşlardan bakın 5 sene sonra bakacaksınız ya bak belediye başkanı olmuş. Bakacaksınız bakan olmuş. Bakacaksınız meclise girmiş. Bu da bizim Türkiye siyasetine yaptığımız en önemli katkı olacaktır. En önemli başarı olacaktır inşallah.
Gelecek teklifini reddetmişsiniz o.
Hain. Evet. İki soru daha vardı. Gelecek, şöyle biliyorsunuz, Gelecek Partisi Deva Partisi'nden önce kurulan bir siyasi parti. Yani zaten Gelecek Partisi'ne hani ilgi gösteren, Gelecek Partisi'nde siyaset yapmak isteyen arkadaşlar orada siyaset yapmaya başladı. Ama biz daha sonra partimizi kurduk. Farklı bir ekiple kurduk. Parti programımız ortada ve bunu biraz da rekabet değil de bir yarış olarak düşünmekte fayda görüyorum ben. Türkiye'de siyasi partilerin çok olması Türkiye'nin zenginliğidir. Demokrasinin zenginliğidir. Mesela altılı masada altı parti o masaya oturunca birleşip tek parti olmadılar. Bunlar ayrı ayrı partiler, ayrı ayrı teşkilatlar var. Her konuda anlaşamayabiliriz. Ama altılı masada ne yaptık? Ortak zemin bulduk. Ortak zeminde anlaştık, devam ettik. Dolayısıyla Gelecek Partisi'nde de çok sayıda sevdiğimiz, bildiğimiz arkadaşlarımız var. Diyalog kanallarımız sürekli açık. Ama altılı masadaki diğer partilerle de diyalog kanallarımız açık. Altılı masada olmayan pek çok siyasi partiyle de bizim diyalog kanallarımız açık. Dolayısıyla ayrı ayrı siyasi partilerdir. Ayrı ayrı insan kaynağı yapısı oluşmuştur. Üye yapısı, daha önceki siyasi parti tercihleri açısından bu üyelikler nasıl oluşmuştur? Bunlara baktığınızda, yani biraz şöyle detaylı baktığınızda ayrı ayrı siyasi partilerdir ama Türkiye'nin yarınlarıyla ilgili gerektiğinde de işbirliği yapabileceğini ortaya koymuş siyasi partilerdir bunlar aynı zamanda. Kaldı ki altılı masada gelecek sadakatimiz hep ilkelere ve değerlere olmuştur. Kişiye sadakat olmaz. Bizim kültürümüzde, bizim inancımızda kişiye sadakat olmaz. Çünkü kişi değişir. Kul aynı zamanda hatalıdır. Kişilerin hatası çoğalabilir. Kişiler yoldan çıkabilir. Ben bu kişiye sadığım, o kişi yoldan çıktı, ben de peşinden yoldan çıkayım. Böyle bir şey bizim kültürümüzde yoktur. Yani arkadaşlarınız vardır ama arkadaşlarınız yanlış işler yapmaya başladığında onlarla yolu ayırabilirsiniz. Ben arkadaşımla sadığım, o kötü işler yapıyor, ben de onunla beraber kötü işler yapıyorum. Böyle bir şey yok. Yani kişiye sadakat bizim kültürümüzde yok. Bizim kültürümüzde ilkelere ve değerlere sadakat vardır. Biz siyasete ilk başladığımız gün hangi ilke ve değerlerle başladı isek aynı ilke ve değerlerle yolumuza devam ediyoruz.